Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karanlık video çekeceğiz. Sadece sesimi duyacaksınız ve sebepleri duyacaksınız. Birinci sebep internetimin çok kötü olması ve o yüzden video yayınlanmadığı, yayınlanmadığı için o yüzden videoyu göremiyorsunuz. İkinci sebep YouTube'un uzun video çekmeme izin vermediği için çekemiyorum uzun video. Hep hep saçma sapan video geliyor. Üçüncü sebep bayağı bir iyi sebep. Çünkü Xbox üç yüz altmışta gerçek hayatta sizin için çekeceğim. Ve güzel güzel videolar yavaş yavaş gelecek. Sadece bekleyin. Ve kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçek ismimi, gerçek yüzümü, gerçek yaşımı göstermeyi bir de demeyi düşünüyorum ama pek sanmıyorum. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video karanlıktır.